Evet. beş A, beş B, beş C, beş D sınıfımız olsun. Olsun. Burası sınıflar. beş B sınıfı, beş C sınıfı ve beş D sınıfı. altı, sekiz, on kişi. Sütun grafiğini bu şekilde oluşturuyoruz değil mi? Evet Baki.
İş, oluş, hareket veya durum bildiren sözcüklere biz ne diyoruz? Fiil diyoruz değil mi? Evet, yani getirdiğimizde, sözcüğün sonuna getirdiğimizde ee, anlamlıysa fiil, anlamsızsa isim demiştik değil mi arkadaşlar? Yürümek, oturmak, evet, kalkmak, kalkmak. Anlamlarına göre fiiller üçe ayrılır. İş, kılış fiilleri, öznenin bir nesneyi etkilediği fiillerdir.
Kendi besinlerini kendileri ürettikleri için. Aferin size. Üretici olduğunu kanıtlar mı bize? Evet. Evet. Peki fotosentez için ne şarttır minik kelebeklerim?
Güneş ışığı.
Aferin. Başka?
Klorofil.
Aferin. Çok iyi. Tüketiciler kimlerdir? Parmakla. Yeşiller dediğim, de dememizin sebebi neydi? Sadece etle beslenmeleri. Peki bir de ayrıştırıcılar demiştik, hatırlıyor musunuz? Bunların diğer adı neydi? Yan tarafı dediğimiz ne oluyor?
Hepsi.
Hepsi. Ne oluyor? Hepsi. Hepsi. Hangi basamakta yer alırlar? Evet kuşum.
Merhabalar, hoş geldin öncelikle. Şimdi senin e, yüzdelik dilimine göre yapacağımız tercih sıralamasına ve okullara bakacağız. Bu üç okulu yazarız. Ben yazıyorum buraya, ardından sana vereceğim. Peki okulları araştırdın mı? E, yapacağın sıralamayı?
Hı hı. Yani aklımda bir sıralama var gibi.
E, senin yüzdelik dilimine daha yakın olduğu için tercih yapabiliriz. Sesim Sarpkaya Fen Lisesi olur. Tabii düşünürseniz orası Tarsus'ta bir okul olduğu için. Pansiyon da var, yatılı bir okul aynı zamanda. Bu okul Tarsus'ta yatılı bir okul ama öğrencimizin yüzdelik dilimi daha yüksek bu okuldan.
Evet.
Yani ona gelebilecek okul yani en net Yahya Kel gelir zaten Fen Lisesi.
Yahya düşünüyoruz.
Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığımıza bağlı on ilçemizde bulunan yirmi bir L G S kurs merkezimize kayıtlı iki bin üç yüz on dört öğrencimizle bu yıl sınavlara hazırlandık ve heyecanla beklediğimiz sınav sonuçlarımız açıklandı. Bundan sonraki süreçte öğrencilerimize ve velilerimize desteğimizi devam ettireceğiz. Öğrencilerimizi kendilerine en yakın kurs merkezlerimizde tercih danışmanlığı için alanında uzman rehber öğretmenlerimizle bekliyor olacağız. Bu hizmetimizden sadece bizim öğrencilerimiz değil, İsteyen tüm vatandaşlarımıza ücretsiz bir şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz. Eğitim Hizmetleri Şube Müdürlüğü olarak her yıl bir önceki yılki başarımızı oranını arttırmaya devam ediyoruz. yüzde beşlik önemli bir dilimde geçen yıl yüz bir öğrencimiz vardı. Bu yıl bu sayıyı yüz yirmi beş öğrenciye çıkarmanın haklı gururunu ve mutluluğunu tüm eğitim hizmetleri ailesi olarak yaşıyoruz. Gelecek yılki sınava bizler şimdiden hazırız. Gelecek yıla hayallerindeki liseleri kazanmak isteyen öğrencilerimiz için tavsiyemiz şudur ki velileriyle kendilerine en yakın kurs merkezine gidip ön kayıtlarını yapmalarını istiyoruz ve bu ön kayıtlarımız da yirmi beş Temmuz tarihine kadar devam edecektir.